Gençler bugün sizinle birlikte.
Oğlum yalnız fark ettin mi? Burası bize kalmış gibi ıssız.
Aynen lan. Gençler sizinle birlikte PUBG oynuyoruz. Yanında Portex var.
4x.
Benzin bidonu. Alırım. Aa, Tommy Gun var.
Başka? Ama almadım ben onu.
Ben de aldım.
Şimdi şöyle evlere bir bakın.
Aa, ben çatıya çıkacağım.
Ama şansımıza nerede olursak alan oraya küçülüyor.
Aa Ömer, motor buldum.
Adam var, adam var bir kez bak.
Emin, öncelik senin.
Buldum. Gördüm.
Doğru mu?
Tamam.
Hı. Ömer, ben motor buldum.
Harika bence.
Kar 98 var adamda, alayım mı?
Al bence. Çünkü çok nadir bulunuyor. Ömer gel gel.
Gel sen al ya, gel sen. Ben değiştirmeyeceğim.
O motor var, çıkamaz.
Gel yanıma. İn de gel. Yine gideriz motora. Çabuk.
Bak burada kal motor, döverim sana.
Sen de çünkü onun mermisi var zaten. AK ile aynı mermi onlar. Aynı mermi.
Oh yeah. Ben zaten iki tane var. <laughs>
AK'yi bırak, sonra tekrar aynı sete koy bir tane. Ben göstereceğim sana.
Bir dakika, senin yanına geliyorum.
Gel yanıma, gel burada.
Koşuyorum koşuyorum. Salak gibi koşuyorum ya.
Sen ver bir, ben bekle. Ver ver ver. Şu bak şöyle yapalım.
Ömer de öyle. Bak ver ver
Aha.
Tamam, ben de o, ben de sen al setini.
Adam sıkıyor.
Adam nerede?
Aldım ben, aldım.
Nerede? Adam yok ki, nereden aldın?
Buradan. Bak buradan mermi işaretleri geliyor. Aa ben gördüm.
Nerede? Nerede? Söyle.
Dümdüz git. Mermi işaretinin oraya aldım.
Helal. Bir dakika, önce ben alayım bir. Bende çok bir şey yok çünkü.
Tamam, ben de mermisini değiştireyim şunu.
4x varmış lan adamda. Oo, M416.
Tamam bakayım bana gerekli bir şey var mı?
Tamam, değiştirdim.
Paket. OV'ye iki tane çıktı, tamam.
Ne?
Güzel. İki tane susturucu falan çıktı.
Ha, burada kar motoru var. Aldın mı kar 98'i?
Ha aldım burada.
İyi tamam.
Bayağı mermisi var.
Sen yine de uyanık ol, tamam mı? Adam görürsen atış et.
Bindim. Hadi gola.
AKM'yi seç.
AKM tamam. Bunda silah alınmıyor.
Çünkü acil bir şey olduğunda direkt tarı.
Bunda silah alınmıyor.
Direkt çık öyle seç bunu.
İşte seçili.
Tamam, bin şimdi.
Bin dedim.
Tamam bek.
Elinden bırakıyor.
Bir dakika. Önemli değil, inip ateş ederiz yani.
Almıyor. İnip ateş ederim ben. Kafasına kafasına vururum.
Zaten bununla ölmemiz <laughs> muhtemel, arabada kalamayız.
Veysel. Ben bir şeye doğru gidiyorum, çarşıya doğru. Hani tuvalette değil misin?
Ömer ama ilk defa görüyorum ha ben bunu.
Çarşıya giderken gördüm gibi sanki.
Ama bir kendi zaten yeni ya.
Ustam kapındaki
Weekend'de de daha hiç oynamadığım için.
İlk defa mı giriyorsun?
Ha, dün de girdim. Bunlar ilk girişim Weekend'e.
Bunlar var.
Ah, drop attı.
Ama drop'a gidemeyebiliriz.
Gidersin ya.
Yok lan ondan değil. Oğlum bu motorla drop'a mı gidilir lan? O ne oldu?
Ya çarptın ya, gel.
İn, in lan in, in bence in.
Aha ana.
Patlar bu çünkü. İn oğlum in, ne yapıyorsun?
Oğlum çıkıyor işte, ne yapıyorsun?
Ya gel ya gel, boş ver.
Aynen.
Zaten güzel değil o.
Yani benim bildiğim bir tane motor vardı. Gidecektik onu alıp.
Bir dakika, 4x'siz KL'ye takayım. Dün birinci olduğumuz setin aynısı bu.
Aha.
Dün böyle bu setle birinci olmuştum.
Ömer bir de anladığım kadarıyla birkaç dakikadan sonra video yüklenmiyor. Onu anladık.
Ya buradan gittin ya de, olabilir.
Anladım. Yani Ömer elimizden geldiğince hızlı bitirmemiz lazım.
Burada bir kar yani buralara drop düşse bir tane beyaz bir
Aa Ömer gel bak, yukarıda bir yer var.
bak adam öldürdüğün adamların setinde beyaz kıyafet var mı bak bir tane.
Tamam bakalım.
Dilim sürtüşüyor lan.
Ömer bak yukarıda bir tane ev var, oraya gidelim mi? Ben oradan sniper'cılık yapabilirim.
Boş ver ya.
Ömer ben yukarıdaki eve çıkıyorum.
Hiç kalmadı.
Ben oradan sniper'cılık yapacağım.
Ama buradan geçen çok olmaz. Yani olmaz.
Şu ev.
Oraya mı gidelim? Tamam hadi.
Ha burada nişancı iyi gider. Oh yeah, burada güzel cephanelik var.
Onun üst katına çıkacağız o zaman.
O lan. Aa bak şey silah lazeri var. Alayım mı?
Al.
Aldım.
4x dürbün var bak, onu da al.
4x dürbün oh yeah aldım. Zaten otomatik aldı. Susturucu tamam. Ben yukarı çıkacağım sniper için.
Ben de çıktım aynı.
Sen sömür. Sömür hepsini.
UMP ne lan bu silahın adı? Hep merak ediyorum belki. UMP 9'muş bak. İsmini karıştırıp duruyorum ya.
Oğlum lan bunun yeri yok.
Ya da aynen lan. Bu kötü bir yermiş. Kötü bir yer. E gel çıkalım zaten oğlum pusuyla oynanmaz mı?
Sanırım bu ev diye biliyorum ya. Aynen lan bu evmiş.
Ne?
Gel.
Adam var.
Adam.
Vermiş artık gözüktü. Hadi ara vur, bulalım onu.
Gözüktü.
Şu evden birinde falan.
Aha buldum. Evde. Aldım.
Nereden gördün de vurdun lan?
Camdan.
Kim ne ya? Bunda beyaz kıyafet yok.
Sargı bezi. Aynen. Ben direkt aldım.
Enerji içeceği var burada, al hadi. Banyoda da var enerji içeceği.
Aldım. Oy. Oğlum benim canım hemen gider lan. Gidiyor hem de.
Oğlum. Yo canlarımız full ikimizin de.
<laughs> He, zaten gözük. Adam!
Nerede?
Lan vurma yeter.
Aldım.
Bana da bırak.
Oh yeah.
Bak kar 98.
Aa, doktor takımı var, doktor.
Hani beyaz mı?
Ha, beyaz.
Ya iyi al o zaman, tamam.
Aldım.
İyi tamam, bu yeter. Seni korur. Şu an önemli. Senin tişörtün beyazmış zaten.
Yürü.
Niye burada beyaz gözüküyor? Neyse ne boş ver hadi gel.
Bak. Yanına gidersen görürsün. Lan tişörtümü geri aldı. Aldım.
Hadi tamam gel. Boş ver neyse ya hadi ya.
Ama Ömer gel, araba buldum.
Nerede?
Benim yanıma gel.
Ana. Az önce adam bununla gelmiş demek ki.
Aynen gel. Bir. Gola. İlk önce biz buradan bir çıkalım da. Sonra ne bok yersek yiyelim. Kar motoru görüşürüz.
İyi benzin varmış bayağı yeter.
Oğlum benzini sen nereden görüyorsun ya?
Benzin bak şu sol çantanın olduğu yer var ya.
Ha?
Bak gördün mü şimdi?
Ay gördüm full.
Değil de
Aa bak. Kar şeyi.
ya bu karşı. İnme inme bu iyi.
İnmiyorum.
Onları çabuk ölürüz bak.
Allah ne oldu lan?
Oğlum sen sınıra gidiyorsun.
Ana.
Haritaya hiç bakmıyor musun sen?
Gözükmüyor ki bende harita şu anda. Küçücük gözüküyor. Bakayım şöyle.
Bende de öyle. Yine de haritaya bak.
Biraz turbo yapalım da.
Ya da bir dakika dur bu kenarda ben süreyim ya.
Hani benim işaretlediğim yere gitsek.
Sonra yer değiştiririz.
Binerim ben.
Tamam. Bir dakika senin işaretlediğin yeri ben de işaretledim. Çünkü ben de gözükmez. Çok uzun.
Dur.
Ateş ediyor adam.
Aa buradaymış lan.
Oğlum yeter. Alırım bir daha.
Hiçbir şey yapmadan öldürdüm lan.
Değil mi?
Aldım.
Sen de gördün.
Oğlan.
Adama bir şey yaptın mı?
Aynen. Hayır, tek üzerine sürdü.
Hatta araba azıcık bir şey değdi.
Ha.
Adam pat mefta.
Ama adamın canı azmış demek. Kırık ev var lan.
Adam şimdi ne seviyordur.
Toriymiş. <laughs> Yuh abi bunlar beni nasıl aldı? Alt tarafı adam değdi bana diyordur.
Aynen.
Adam beni öldürecekti var ya.
Tamam. Lan arabanın freni tutmuyor.
<laughs>
Bir de kayıyor araba.
Buz yer yer kar.
Hı.
Ondandır. O bile modu eklemişler.
Ben aynen şuradan gidelim ya.
Aynen. Ben köye girmeyi hiç sevmiyorum ya. Bir saat onlara takıla makıla.
Sen yine de harita küçülüyor mu ona bak. Oy nasıl geçtim?
İçindeyiz. Üzerindeyiz. Heh, şimdi.
İnmedi lan daha. Geri geri gideceğim ya.
Benimki kastı.
Niye öyle gidiyorum ki?
<laughs> Ömer tamam alanın içindeyiz.
Bir dakika bekle, drop'u alacağız mı bakalım bir.
Drop atacak mı? Bekle bekle dur.
Drop'a gidelim, en azından adam bulur.
Göremiyorum lan.
Nereye atacak? İn de bak.
Zaten göremiyorum ki bir şey.
Bak buralarda bir yerlere atacak.
Nereye?
Aa atmış geri zaten. Yürü hadi bin bin bin.
Aha. Bindim. Go. Nerede? Neredeymiş?
Biraz daha alçalsın öyle gidelim bence. Bin bin gördüm tamam. Tepeden bak sen. Şu gözle. Tepeye bak göreceksin.
Aa gördüm.
Sen bana yönünü söyle. Ya da görüyorum artık zaten.
Düz. Oğlum düz zaten lan bir şey değil.
Oğlum böyle iyi bir yere düştüm de nereye düşerse düşsün.
Oğlum. Ömer ne yapıyorsun lan sağlı sollu?
Bekle nerede o?
Nerede lan? Ben? Ha, tam önümüze düştü.
Ben alıyorum bekle.
Ben kör diyeceğim lan. O bir.
Aldım.
Aa, avcı kamuflajı mı?
Ben aldım bile. <laughs> Hadi bin tamam bin gidiyoruz.
Şeref. Hadi bas. Ömer bak bir yere pusu kuralım.
Aynen.
Adamlar gelince lak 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 vururuz. Bir yere pusu kuralım.
Tamam.
Bak şu aşağıları ye. Aşağı taraf.
Tamam aşağı tarafa gidersek drop'u nereden göreceğiz?
Pusarız. Eyler. Benim doktor ceketim var.
Sen yine de etrafa iyi bak.
Böyle bakıyorum ben.
Ben aslında şu otlar var ya onların arasına pusabilirim.
Ha şerefsiz. Ben alacaktım aslında onu. Dedim ki zaten doktor önlüğüm var, alayım mı almayayım diye.
Oğlum ben zaten senden önce açtım drop'u.
Ne diye. Soracaktım tamam mı? Gittin sen aldın ya.
Oğlum ne lan suç mu?
Oh yeah.
Ama beyaz kar kıyafeti çıksa daha iyi.
Ömer bak bak. Tava, sis bombası, molotof.
Aha adam var adam adam.
Nerede?
Mermiyi gördün mü?
Gördüm. Çıktım ben dışarı hadi.
Büyük ihtimalle dropta. Aynen drop'un yönünde bak.
Aynen drop şurada düştü. Oo ikili çatışma var lan.
Sen ateş etmek için hazır ol yine de.
Hazır mı zaten? Amına koyayım sağlı sağlık sol.
Bize biri ateş etmiş lan arkamızdalar.
Sağlı sollu vuruyorlar aynen. Takım mı oğlum bunlar? Aa gördüm bak bir tanesi var. Aa bak gördüm. Vurdum.
Nerede o?
Şu anda hemen yanında vurdum bir tanesini.
Öldür bari. Ha, öldürdün mü?
Öldürdüm zaten.
<laughs>
Bak şu drop'un ışığı sönsün öyle alalım lootlarını, tamam.
Hı hı.
Çünkü iki kişi gözüküyordu.
Çünkü herkes buraya gelecek.
Bu almış mı diğerini acaba?
Ha, bilmiyorum. Sanırım takım değillerdi. Takım da olabilirler. Gene de biz dikkatli olun. Söndü sanırım.
Ya da ben seni onu...
Işık söndü.
Tamam al hadi al hemen.
Rotla.
İn in in. Acele et.
Oh yeah.
Allah Allah Allah.
Allah. Çantada yer yok.
Ya boş ver şimdi alma tamam. Hadi.
Sağlık çantası vardı, bir de dürbün. 2x mi 4x mi ne?
Sen niye ismini böyle koydun? Sıkan uçar.
Oğlum ne bileyim ben takım adını koyacağım sandım. Tamam mı onlardan? Tıkladım.
Bora. Alan biraz daha küçülsün. Bir 6 kişi veya 9 kişi falan kaldığında bir yaya gideceğiz artık tamam.
Hı hı.
Arabayla çünkü olmaz.
Aynen arabayla olmaz. Hep böyle.
Arabada patlatabilirler bizi.
Oğlum zaten arabanın patlatma, hatta arabanın biraz gidemediği nasıl oluyor söyleyeyim mi? Tekerleğe sıkıyorsun, tekerlek patlıyor.
Lan hadi herkes birbirini öldürsün artık yeter.
Gençler 12 kişi kaldı ve 13 dakika. Dırırı.
Çıkayım mı lan sana yetişene?
Çık.
Çıkmayacağım oğlum, canımız gider.
<laughs> Ben vallahi iyiyim. Bende sağlık çantası var. Sonra ha
Sağlık çantası mı? Hani göster be. Yok.
var ilk yardım çantası bak.
Oğlum o ilk yardım çantası, sağlık çantası başka bir şey.
Sağlık çantası daha fazla dolduruyor.
Aynen o fulluyor. Yani şunun tepesine çıkılıp bir snipercılık yapılır.
Ben yer değiştirdim.
Oha ne olur lan?
Salak aşağıya indim.
Oha. Bir de indi araba.
<laughs> Bir de dümdüz indim.
Tamam in hadi ya, gel patlar biraz.
Aynen ya.
Gel ya devam edelim.
Bir de bu arabalar
Zaten 11 kişi kalmış. Ne oldu lan 3 kişiye? Boş ver oğlum, ateş etme.
tekerleğe pat.
Değiştirme hemen hadi.
Hayır ben tekerleğe patlattım adamlar sürmesin diye. Vay şeref. O ilk yardım. O benim, o benim, o benim. Aldım. Oğlum tepesine çıkılır mı lan bunun?
Başka iyi bir şey yokmuş lan burada.
Almadım ya şeyi.
Yok güzel bir şey yok burada. Gel çıkalım hadi gel.
Ben bombayı almadım. Bomba bayağı var çünkü. Traktör ver, binelim mi?
Traktöre binilmiyor.
Biliyorum.
Gel şu aşağı inelim merdivenden.
Ben atladım.
Ama alan.
Ve canım gitmedi.
Ha? Ama ara sıra gidiyor, ara sıra gitmiyor.
Canım gitmedi.
<laughs> Anlamadım ben bundan. Gel hadi ortalara gidiyoruz tamam mı?
Uy.
Scarlet var burada.
İstemez. Aa.
Sağlık kitini al, ben aldım.
Aynen ya şeref.
Oğlum hiç canımız gitmedi ya. Ömer yani.
Aynen lan, o kadar maç yaptık. Gençler 9 kişi kalmış.
Aynen, zaten ineceğiz demiştik, indik.
9 9. Ömer gel.
Aynen, şeye doğru gidiyoruz. Ters yöne gittim ben. Gel.
Lan. Çıkamadım.
Ortalara doğru gidelim.
Hı. Ben adamın hutunu alacağım ya tekrardan. Neredeydi lan o hut? Lan adamı öldürdüğüm yeri unuttum.
Bu daha ilk maçımız değil mi?
Ha. Ömer alanın dışındayım ben.
Gel gel, çok uzakta değilsin zaten.
Kardeşim. Bir bir.
Gel, bekliyorum ben seni hadi.
Lan sen benden bir metre falan uzaktasın.
Atma lan, o kadar da değil, gel.
Üzerinde yazıyor. 8 metre, 7 metre.
Tamam. Hadi gel. Oğlum işareti kaldır lan. İşareti kaldır diyor bir tane.
İşareti kaldır. Aldım. Aldım işareti. Sen aldın mı işaretini?
Almadım. Ha ben ortayı işaretledim zaten.
Ay, zaten buradayız.
Hadi 6 kişi kaldı pampa. İkisi biziz zaten, 4 kişi.
Pampa. Gençler ben şarkı da koyabilirim bak buna.
Bir şey söyleyeyim. Orta taraf burası.
Aynen.
İşaretlediğim kısım. Gel buradan iyi bir yer bulabilirsek.
Hı hı. Snipçi.
Aynen. Sniper.
Ben de Aa gel bak.
Burada da kar 98 var.
Bende var kar. O alan efsane bir yer var.
Aynen.
Buradan alabilir miyiz?
Nereden lan? Ha üst kat.
Üste çık üste.
Neresi?
Üste gel. Alabilir miyiz ki? Gel gel.
İyi sen burada kal da ben merdivenle kontrol edeceğim adam gelecek mi diye.
O 3. seviye kask aldım. Tamam.
Tamam da Bora sen buradan elçilik yap.
Yapıyorum. Aa bir tane adam var.
Nerede? Nerede lan?
Bak. Ya önüne geldi ya.
Tamam gördüm gördüm. Öldürdüm. Yalnız bir sürü adam çekmiş olabiliriz buraya.
Hutunu alsak mı? Hutu alsak mı?
O inmeyelim bence.
Bence de.
Zaten 5 kişi kaldı bir şey. O adam için değmez.
11 mermim kaldı. Aynen. 5 kişi vardı kaldı var ya. Biri gelsin biri öldürsün var ya, ana avrat söveriz. <laughs>
Ama birbirimizi vurursak öyle olmaz. Ölmeyiz yani.
Ömer alan dışındayız. Biraz ortalara gelmemiz lazım.
Aynen yürü in, in çabuk in in in.
Yürü, ben içine gireceğim. Çok basit. Ben içindeyim Ömer.
Binadan içinde. Adam gördüm.
Nerede? Geliyorum.
Gel gel takip et. Aa karşımda. İki kişiler.
Geldim. Oha, gördüm kanka.
Aa, bunlar beni geber.
Aldım.
Aldım tamam.
Aha, arkamızdan mı vuruyorlar?
Ben de sağlarından dolaşacağım. Aa, drop da tam düşecek yere düş.
Ömer benim canım azalıyor.
Can bas sen.
Can bastım. İçeri girdim içine.
Tamam öldü ikisi de.
Yeah.
Hadi tek bir kişi kaldı.
Yukarı çık yukarı.
Gel.
Bak ben yukarıdan snipçilik yapacağım. Neyse ya. Taramalı aldım geliyorum aga. Nan.
Neredesin?
Arkandayım. Gel Ömer gel gel ortaya geçelim. Alt tarafı bir kişi bize ne yapabilir ki?
Yani o belli olmaz bu ama birinci olmak iyi olur yani.
Aynen aynen.
Burada gördüm lan, gel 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 gidiyor bak. Gel takip et.
Koşuyorum. Vay şeref.
Hadi çak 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 çak.
Gençler. Gençler aldık.
Aa, ilk oyunda.
Gençler. Gençler aldık.
Çok iyi.
Aldık gençler.
Paylaş yap, paylaş.
Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.